Gençlerimizin özellikle bilmesi açısından bunu dikkatlerinize sunmak istiyorum arkadaşlar. Hani ümmetin vahdeti, ehli sünnet kardeşlerimiz vesaire tarzı söylemler çoktur. Bu söylemlerle gençlerimizin aklını çeliyorlar. Ona dair bir iki şey dikkatinize sunayım. Gene tercüme ederek okuyacağım. Şeye vakit kaybetmeyelim. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam velayeti nasb ve iman etmeden önce, ilan etmeden önce iman Allah'a ve Resulüne iman etmekten ibaretti. Ne zaman ki Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam imameti ve velayeti tebliğ etti, ondan sonra insanlar iki grup oldu. İmamete ve velayete inananlar mümin, inanmayanlar Müslüman. Bu ayrım bize biraz tuhaf geliyor. Mümin, Müslüman çok da fazla bir fark olmasa gerek ama hayır, öyle değil. İmamiye itikadına göre, bunu Hümeyni birçok eserinde de birçok yerde söylüyor. Ahirette kurtuluşa erecek olan tek zümre müminlerdir. İnnemel mu'minune ihvetun ayeti de bunu anlatıyor zaten. O bakımdan bir Şii başka bir Şii'nin kanını dökemez. Bir Şii başka bir Şii'nin malını alamaz. Yahudilerin kendi aralarındaki şeyler gibi. Ama bir mümin bir Müslümanın kanını dökebilir. Malını alabilir. Çünkü o mümin değil. Onun Müslüman olması, hani Bedeviler iman ettik derler. De ki iman etmediniz. Müslüman olduk deyin. Çünkü iman kalplerinize henüz girmedi. Bu ayette olduğu gibi bunlar iman ettiklerini söylüyorlar ama aslında iman etmediler. Neden? Çünkü velayeti inkar ediyorlar. Velayet itikadın asli bir unsuru olduğu için velayeti inkar eden kimse mümin olamaz. Olsa olsa Müslüman olur. İslam'a girmiş olur. Yani İslam'ın otoritesine mecburen boyun eğmiş olur. Bu kişi ahirette ne olacak? Cehenneme gidecek. Ahirette kurtulacak olan tek zümre müminlerdir. Müminler de Ali Şiasıdır. Dolayısıyla tek zümre Şiadır. Bu İbn-i Babeveyh el-Kummi'nin Türkçe'ye de tercüme edilmiş olan Şia'nın inanç ilkeleri diye ince bir risalesi var. O risalede çok açık biçimde internette bulursunuz. Ethem Rifılalı tercümesiyle bulursunuz internette. Açık bir şekilde diyor ki ahirette kurtuluşa erecek olan tek fırka Şia'dır.
Araf suresinde anlatılan bir Araf durumu var. Nedir o? Kimdir bu Araf'takiler? Onlar masum imamlardır diyor. Onlar Araf'ta duracak. Onların tanıdığı ve onların kendisini tanıdığı kimseler, onları tanıyan kimseler cennete gidecek. Onların tanımadığı ve onların kendilerinin de onları tanımadığı kimseler cehenneme gidecek. Sırat Köprüsü üzerinde bir kısım duraklar vardır. Bu duraklardan biri de velayet durağıdır. Bu durakta Ehl-i Beyt'in velayetine iman ettiniz mi etmediniz mi diye herkes sorgulanacak. Edenler cennete gidecek, etmeyenler ebedi cehenneme yuvarlanacak. Arkadaşlar, Ehl-i Beyt muhabbeti, ümmetin vahdeti, işte biz kardeşiz falan filan, Sünni kardeşlerimizin arkasında namaz kılalım mı? Bunlar tamamen propaganda, tamamen dezenformasyon. Ben Şii kaynaklarda, özellikle itikat kaynaklarında, İmamiye'nin itikat kaynaklarında ehli sünnet vel cemaatin mümin olduğunu, ahirette kurtuluşa erebileceğini söyleyen tek bir kimseye rastlamadım. Tek bir ifadeye rastlamadım. Bunların tamamı için biz nasibiyiz, Müslümanız, evet belki bir kısmı için, ama bu tıpkı Mutezile'nin iman İslam ayrımına benziyor. Mutezile ne diyordu hatırlayın? Büyük günah işleyen kimse dinden çıkar. Kafir olur mu? Olmaz. Dinden çıkar ama kafir de olmaz. Peki ne olur bu adam? El menzile beynel menzileteyn. İkisi arasında bir yerde olur. Yani bu adam fasıktır. Mümin de değil, kafir de değil, fasık. Peki uhrevi akıbeti ne bunun? Ebedi cehennem. Dolayısıyla bu kavramları iyi bellemek lazım. Onlar asla ümmetin diğer fertleri için mümin kelimesini kullanmaz. Buna dikkat edin, Müslüman derler. Onlar için bir sakıncası yok çünkü. Dolayısıyla kurtuluşa erecek tek fırka odur, onlardır. Ve onlar bakımından Mehdi, inandıkları Mehdi geleceğinde yapacağı iş de en önemli iştir. Çünkü Hüseyin'in katili biziz. Çünkü imamların başta Hazreti Ali Efendimiz olmak üzere imametini gasp eden biziz. Ehli Beyt'e zulmeden biziz. Ehli Beyt taraftarlarına zulmeden biziz. Onlar Kerbela törenlerinde kendilerini niye kanatıyorlar? İşte bu kini diri tutmak için. Ve bu kin, bu biriken öfke, enerji Suriye'de, Irak'ta, Yemen'de ümmetin üzerine boşalıyor. Anlıyoruz ki bu Hüseyin acısı filan değil. Bu biriktirilen kinin, artık ideolojiye dönüştürülmüş kinin ümmet üzerine boşalmasıdır. Bunun son sözüm olsun arkadaşlar.
Bir ideoloji olduğunu bilmemiz lazım. Bu öyle bir ideoloji ki tıpkı Yahudiliğin oluşum sürecine benziyor. Öyle bir ideoloji ki bu ideolojiyi tasarlayanlar, bunun kurucu babaları Mecusi ateşperest Fars geleneğine, kökenine